Alo? Lakşya oğlum, ne oldu? <clears throat> Bu saatte arıyorsun. Her şey yolunda mı?
Babaanneyle birlikte hemen eve gelir misiniz?
Ne oldu oğlum? Ragini iyi mi? Ragini'ye bir şey mi oldu yoksa?
Size geldiğinizde her şeyi anlatacağım.
Oğlum? Anne!
Evet anne. Swara'nın ailesi geliyor. Herkesi salona topla. Birazdan geliyorum. Gelince anlatacağım.
Hata bende. İftira attığım bu kızla nasıl aynı evde yaşayacaksın sen? Bunu yapamazsın.
Sana gerçeklerin yarısını anlattım. Umarım sen de geri kalanını öğrenmek için çabalarsın.
Hayır Swara, söylediğin hiçbir şeye inanmıyorum, anladın mı? Çünkü her seferinde yalan söylüyorsun. Git buradan. Swara, sen aşktan falan anlamıyorsun bence. Sadece yalan söylüyorsun. Karakterin bozuk.
Babanla babaanneni neden eve çağırdığımı biliyor musun? Çünkü bugün yalanlarını herkese anlatacağım. Herkese. Ve sonra senden ayrılacağım. Sonra ailen sana ne isterse onu yapacak. Sanskar, Swara, hadi.
Hoş geldiniz. Sizi de mi Lakşya?
Evet.
Abla? Abla ne oldu? Lakşya bizi neden bu saatte buraya çağırdı?
Ben de bilmiyorum Sujata. Lakşya beni aradı ve herkesi toplamamı söyledi.
Annapurna, Ragini'yi de çağır.
Anneciğim, Ragini odasında değil.
Odasında değil mi? Bu nasıl olabilir? Haber vermeden mi çıktı? Bana bir şey söylemedi.
Bay Durga Prasad, umarım Ragini'nin bir şeyi yoktur. Bu evde yaşananlar yüzünden çok şey çekti çünkü efendim.
Lakşya gelip bize açıklama yapana kadar beklememiz daha iyi olacak Bay Şeker. Bize konunun çok önemli olduğunu söyledi.
Yüce Tanrım. Çok endişeliyim. Aileme bir şey mi olacak yoksa? Tanrım, ailemi sen koru.
Sanskar, sen kendi arabanla gel. Ve Swara...
Ben Sanskar'la geleceğim.
Peki Lakşya. Sizle evde buluşuruz.
Torunumun bir bebek kadar saf olduğunu biliyorum ben. Bu yüzden babaannen hep senin yanında. Doğru mu söylüyorsun?
Evet babaanne, doğru söylüyorum. Ragini, hala zamanın var. Her şeyi düzeltmek istiyorsan lütfen benimle gel. Dediğimi yapıp annemle babama her şeyi anlat. Anlatsana Ragini. Anlat kayınvalidene. Anneni nasıl kaçırabilirsin sen? Lakşya'dan hoşlanmaya başladım Ragini. Evet.
Evet Swara, evet seni nehre ittim. Evet Swara, sana o ilaçları ben verdim. Ama bunu sadece Lakşa'yı çok sevdiğim için yaptım. Lütfen Lakşa'yı elimden almaya çalışma. Lütfen Swara. Lütfen Lakşa'yı elimden alma.
Gerçek şu Ragini. Sen kimsenin sevgisine layık değilsin.
Bugün seni durdurmayacağım. Neden Lakshya ile birlikte gitmediğini biliyorum.
Sanskar, ben sadece annemle babamın barışmalarını istemiştim, o kadar.
Kazandık Swara. Kazandık.
Biliyorum ama buna yine de sevinemiyorum. Annemle babamın arasındaki sorunların çözüleceğini düşünüyorum. Ama yine de mutlu değilim.
Ragini için endişelisin. Eve geldik Swara.
Sanskar. Teşekkür ederim.
Swara.
Lütfen bana engel olma. Eğer sen yanımda olmasaydın bunu asla başaramazdım. Teşekkür ederim. Lakşya, Lakşya bir dakika. Lütfen beni dinle.
Swara. Düşünme bile.
Ne oldu Swara?
Lakşya, bütün bunları burada bitirebilir miyiz?
Sen ne diyorsun?
Evet Lakşya. Kimse bu kadar yalana dayanamaz. Senin öğrenmen benim için yeterli Lakşya, lütfen.
Hayır Swara. Yalanlarını herkesin öğrenmesi gerekiyor. Bunları da ben anlatacağım.
Çok geç oldu. Hala gelmediler.
Lakşya.
Ay! Lakşya, ne oldu sana? Ne oldu? Sen iyi misin?
Anne, ben iyiyim. Bu sahte kan.
Ne oldu Lakşya? Neden bizi buraya çağırdın?
Abi, CD'yi ver lütfen.
Abi mi?
Peki.
Lakşya, neden gece gece bizi buraya çağırdın?
Baba, baba, önce şunu izleyin. Sonrasında konuşmama gerek kalmayacak.
Neden bu bıçağı istedin Lakşya?
Ragini'den şüpheleniyorum. Sabah ona telefon etmiştim. Düğününüzü engellemesini istedim. Ama eve geldiğimde bunu yapmadığını gördüm. Ona sorduğumda bana öyle bir bahane söyledi ki söylediğine inanmadım. Bu yüzden şüphelerimi netleştirmek istiyorum. Ragini beni bulacak. Ama gözlerinin önünde öldüğümü görecek. O zaman gerçekleri söyler. Eğer masumsa tamam. Ama yalan söylüyorsa işte o zaman bunu herkes görecek.
Swara, Lakşya ile 20.30'da konuşmuştum. Bana onu buraya çağırdığını söyledi. Lakşya nerede Swara? Swara!
Üzgünüm Ragini, Lakshya öldü.
Bunlar yine torunumu tuzağa düşürmeye çalışıyorlar.
Hayır büyükanne. Kimse kimseye tuzak kurmadı. Ragini hariç.
Evet Swara, evet seni nehre ben ittim. Evet Swara, sana o ilaçları ben verdim ama bunu sadece Lakşa'yı çok sevdiğim için yaptım. Lakşa'mı öldüren bu hayatta kalamaz.
Swara!
Bütün gerçekler ortaya çıktı. Aferin size.
Hayır babaanne, ben mabede gitmedim. Swara duayı yalnız yapmak istedi ve bana buradaki işleri halletmemi söyledi. Ben de öyle yaptım. Kardeşimin yanında olduğum iftirası atılıyor. Bırakın öleyim baba. Swara benden intikam almak istiyor sanırım. Belki de Lakşa'yı bırakarak büyük bir hata yaptığını düşünüyordur. Bu yüzden onu elimden almak istiyor. Babaanne ben iyiyim. Bana bir şey olmadı. Sanskar bana yaklaşmadı bile.
Bu olacaktı zaten. Çünkü sen doğruyu söylüyorsun. Bak, eğer sen tek bir hata yaparsan o zaman seni cezalandırırım. Torunumun hep bir bebek kadar saf olduğunu biliyorum ben. Bu yüzden de babaannen hep senin yanında.
Çocukluğundan beri annenle anneannene ne kadar büyük zorluklar çektirdim. Sürekli onları suçladım. Onları rezil edip kendi başıma hep dik olarak yürüdüm. Ama kızım, biliyor musun, kendi torunum beni rezil etti. Bu kız başımızı yere eğdi. Beni affet.
Babaanne.
Ragini'ye olan sevgim gözlerimi kör etmiş. Senin her söylediğini onun yüzünden yalan zannettim. Ama asıl hatalı olan benmişim. Senin gibi iyi bir kıza ben böyle neler çektirmişim.